Hepinize merhabalar, ben Tolga. Demolarla ilgili olan ikinci videoya hoş geldiniz. İlk videoda 4 tane oyun tavsiye etmiştim. 4'ü de Türk oyunuydu. Bu yüzden çok mutluyum. Şimdi daha da uluslararası bir video olmaya devam ediyor. Bu sefer de 5-6 tane oyundan bahsedeceğim. Yaklaşık 30'a yakın demo oynadım. Tabii ki hepsinden bahsetme şansım yok. Sadece beğendiklerimi, daha doğrusu çok beğendiklerimi söyleyeceğim. Bir de bir iki oyuna torpil geçtim haliyle. Tabii bu oyunlardan bazıları mutlaka Game Pass'e de gelir. Game Pass'e de takip etmeyi unutmayın. Ben hangileri var hangileri yok şu an için tam bilmiyorum ama önümüzdeki günlerde bir Game Pass içeriği de, hani Game Pass'te oynanabilir oyunlar içeriği de yapmayı planlıyorum. Ama ondan önce hadi gelin Steam Next Fest'teki kalan demolara bakalım. Tabii videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu yorumlamayı unutmayın. İlk bahsetmek istediğim oyun Emberbane. Emberbane yerli bir yapım, avatarlike bir platform oyunu diyebiliriz kendisine. Yayında oynayabildiğim tek demo oldu. Hastalığımdan dolayı cumartesi günü yayın açamadım. Cuma günü de erken kapatmak zorunda kaldım. O yüzden sadece yayında Emberbane oynayabildim. Diğerlerini yayın dışı oynamak zorunda kaldım. Neyse, Emberbane'in çok akıcı bir platformu var. Açıkçası elementi kullanım şekli de çok hoş. Yani ben ateş elementiyle oynayabildim sadece demo süresince. Diğer elementler varsa da geçemedim onlara. Ama oynadığım kadarıyla çok eğlenceli bir oynanışı vardı. Onu söyleyebilirim. Yani elementi tek tek öğrenebilmek, işte ateş atmayı öğrenmek, hızlı geçmeyi öğrenmek vesaire, bunlar eğlenceliydi. Ama bazı sorunlarım var oyunla ilgili. Bir, boss fight çok sıkıcıydı. Bir tane boss fight yaptım ve gerçekten çok sıkıcıydı. Yani boss'un paternlerini ezberlemek çok kolay. Paternlerini ezberledikten sonra da boss'u alt etmek inanılmaz kolay. İlk denememde çok acemiliğime geldi ama ikinci denememde neredeyse pot kullanmadım. Öyle söyleyeyim. Bir de düşmanlar fazla kolay. Yani çok pasifler. Agresif değiller ve sizi zorlamıyorlar. Ha, şey olayı çok güzel bu arada. Düşmanın attığı herhangi bir şeyi kendi elementinizle skill kullanarak kırabiliyorsunuz. Size gelmesini engelleyebiliyorsunuz. Yani karşı atak yaparak o saldırıyı engelleyebiliyorsunuz. Bunu çok beğendim. Onu da hemen söylemek isterim ama maalesef düşmanlar çok kolay. Haritaları, bölümleri geçtikçe düşmanlar arkada yenileniyor bu arada. Tekrar girip dönüp dövebiliyorsunuz. Ama dövmenin bir anlamı yok. Yani biz düşmandan herhangi bir şey kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz belli değil. Hali böyle olunca da düşmanları dövmeden dümdüz ilerleyebiliyorsam dümdüz ilerlemeye başladım ve pat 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 bölümleri geçip boss'a geldim. Yani o durum biraz sıkıcı oyunla ilgili, onu söyleyebilirim. Düşmanlar biraz daha zorlayıcı olmalı ve düşmanı dövmenin bana bir artısı olmalı ki ben onları dövüp geçeyim. Dövmeden geçmemin bir anlamı olmasın. Bu arada burnum tıkalı biraz, şey konuşuyorsam kusura bakmayın. Genel olarak Emberbane ile ilgili düşüncelerim böyle. Bence potansiyeli olan bir oyun ama biraz potansiyelin altında kalmış. Demo özelinde söyleyebilirim bunu. Belki tam sürüme çıktığında bambaşka şeyler göreceğiz. Zaten bu demolarda biraz geri bildirim alıp bazı şeyleri düzeltmek için vardır. Emberbane'e güveniyorum ve hala bekliyorum. Onu da söyleyebilirim. Yani umudumun kırıldığı bir şey yok oyunla ilgili. Haberiniz olsun. Siz de bir bakın isterseniz. Avatar'ı çok seviyorsanız Emberbane'e bayılabilirsiniz bu arada. İkinci bahsetmek istediğim oyun AutoForge. AutoForge mini bir otomasyon oyunu. Yani kendi fabrikalarınızı, kendi sanayinizi oluşturduğunuz bir pixel art oyun. Açıkçası yapı itibariyle bana biraz Terraria'yı da andırdığını söyleyebilirim. Yani Terraria'nın yer altında başladığını ve yer üstüne doğru çıkmaya başladığınızı düşünün. Ki yer yüzeyinde de yaratıklar var, onları kesebiliyorsunuz, onlardan malzeme düşürebiliyorsunuz vesaire.
Oyunda yaptığınız her malzeme, düşürdüğünüz her malzemeyle bir şey craftlayabiliyorsunuz ve otomasyonunuza bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda teknoloji parçaları bulunup teknolojiyi daha ileri seviyeye çıkartabiliyorsunuz. İşte ne bileyim sağda solda robotlar bulup onları otomasyona katabiliyorsunuz. Onların isteklerini yapabiliyorsunuz. Mesela bir tane robotla karşılaşıyorsunuz. Diyor ki burası çok karanlık diyor. O an kendinizi ona ışık götürmeniz gerektiğini hissedebiliyorsunuz vesaire. Oyunda böyle minik minik trikli durumlar var. Oynaması çok eğlenceli ama biraz yavaş ilerliyor. Yani birazcık sabır isteyen bir oyun. Terraria gibi başka kişilerle de oynayabilirsek oyunu, yani birazcık multiplayer bir şey olursa, multiplayer co-op olursa çok daha eğlenceli olabilir. Tek başına bir noktadan sonra oyunda bazı durumlar çok uzun sürmeye başladığı için mobil oyun durumuna dönecek. Yani ben bunu koydum, hadi bunu bırakıp içerideki kahvemi içeyim mesela, kahvemi aldım, kahvemi içeyim falan gibi bir durum olacak. Bundan kurtulması için birazcık daha hızlandırılabilir, daha kompakt bir yapıda olması gerekiyor bence. Ama çok eğlenceli bir oyundu. Eğer otomasyon seviyorsanız, Terraria hoşunuza gidiyorsa kesinlikle bakın. Autoforge sizi mutlu eder diye düşünüyorum. Üçüncü oyunumuz Star Trucker. Açıkçası çok uzun uzadıya bahsetmeye gerek yok gibi geldi. Adından da belli. Star Trucker uluslararası bir kamyonculuk işletmesinde malzeme götürüp getiriyoruz. Euro Truck'ın uzayda geçen versiyonu gibi düşünün. Ama tabii Euro Truck'tan daha iyi olduğu ve daha kötü olduğu noktalar var. Daha iyi olduğu noktalar Starfield'a göre daha iyi bir uzay deneyimi sunuyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani kamyonla uzayda gitmek daha iyi ve gittiğimiz yerler bir PNG'ymiş gibi durmuyorlar. Bu konuda çok iyi. Ayrıca karakter dışarı çıkabiliyor. İşte ne bileyim arabanızı tamir ediyorsunuz, malzeme alabiliyorsunuz vesaire. Belli başlı eklentileri de var. Euro Truck'tan daha kötü olan şey kontroller çok zor. Tabii ki bir uzay simülasyonu ve net bir yol olmadığı için takip etmeniz gereken bariyerlerdi vesaire bazen sizi zorlayabiliyor. Çünkü oyunun evrende yol dışında rahat bıraktığı yerler oluyor ve o yerlerde ilerlemek biraz zor olabiliyor. Ama yapı itibariyle çok eğlenceli. Müzikleri de tatlıydı bu arada. Kendisinin bir radyosu var. Radyo açıp bir şeyler de dinleyebiliyorsunuz. Yani tavsiye edebileceğim bir oyun. Star Trucker eğlenceli olabilir. Hatta böyle gece saat 2'den 1'den sonra yayında sadece müzik dinleyip sohbet etmeli bir Star Trucker yayınları gelir diye düşünüyorum. Sıradaki oyun Rotwood. Rotwood bir Klei Entertainment oyunu. Klei Entertainment'ı nereden hatırlıyoruz? Mark of Ninja'dan hatırlıyoruz. Don't Starve'dan hatırlıyoruz. Don't Starve Together'dan hatırlıyoruz. Yani genelde Klei Entertainment'ın kendine has bir sanat tasarımı var. Bu sanat tasarımıyla yayınladığı oyunlar var. Rotwood da onlardan biri. Yapı itibariyle ben biraz Cult of the Lamb'e benzettim. Yine bir base gibi bir yerimiz var. Yine çeşitli run'lara çıkıyoruz. Run'larda çeşitli yaratıklarla savaşıyoruz. Yaratıkların belli paternleri var. Bazı özellikleri topluyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Malzemeleri geliştiriyoruz vesaire vesaire. Ama Rotwood'un şöyle ekstra bir özelliği var. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Lokal co-op'a sahip. Multiplayer'da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan çok emin değilim. Varsa da buraya varmış falan yazarım diye düşünüyorum.
Arkadaşlarla oynaması eğlenceli olabilir. Tek başına belli bir dozda eğlencesi var. Bir noktadan sonra tamam kapatayım artık diyebiliyorsunuz. Yani bir oyun oturduğunuz zaman saatlerce sizi başında bekletiyorsa bence çok iyi bir oyundur. Rotwood öyle değil. Yani bir noktadan sonra sıkılıp kapatabiliyorsunuz Rotwood. Hadi şu run'ı da gideyim, şu run'ı da gideyim diye sizi ittirmiyor. O konuda birazcık eksiklik var diyebilirim. Onun için Rotwood'da eğlenceli, güzel bir atmosferi var. Roguelike bir yapıya sahip, haberiniz olsun. Sıradaki oyunumuz Bumper Tanks. Bumper Tanks retro bir lokal co-op oyun. İki tane tankımız var. Tankla beraber birbirimizi kesip biçmeye çalışıyoruz ve çeşitli roundlarda bunu bitirmeye çalışıyoruz yıldız toplayarak. Yıldızı da birbirimizi keserek yapabiliyoruz. Eğlenceli bir oyun, belli başlı eksiklikleri var ama yani arkadaşınızla, sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla yan yana oturup böyle uzun süreler oynayabileceğiniz, birbirinize hırslanabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim Bumper Tanks'ı da. Son bahsetmek istediğim oyun Pacific Drive. Pacific Drive'dan çok uzun uzun bahsetmeyeceğim. Hemen kartlarda zaten şey göreceksiniz. Ayın oyunları videosunda bahsettiğim bölümü göreceksiniz. Oradan Pacific Drive'ı izleyebilirsiniz. Steam Next Fest'te benim hoşuma giden oyunlar bunlardı. Genel olarak bahsetmek istersem elimdeki not kağıdından bakarak bahsedeceğim. İlk video ile beraber genel bir toplama yapayım hatta. Genel olarak beğendiğim oyunları hemen size söyleyeyim. Bir Stellar Settlers'ı çok beğendim. Benim saatler geçirebileceğim bir oyun gibi duruyor. İkinci oyun Clonizer. O da bir yerli yapım. O da saatler geçirmeli bir oyun. Toy Shire, Ingression, onlar dışında Emberbane, AutoForge, Star Trucker, Rotwood ve Pacific Drive ile Bumper Tanks'te bu Steam Next Fest'te benim dikkatimi çeken, oynamaktan hoşlandığım oyunlar oldu. Umarım sizler de bu videoyu beğenip yorumlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.